Merhaba değerli izleyenler, ben Kaan. Bugünkü videomuzda kapalı mahallelerden adres kaydı yapabilir miyim? Bu hususun üzerine eğileceğiz. Şimdi kapalı mahallelerden eğer siz o mahalle kapanmadan, o ilçe kapanmadan önce ikamet izni almışsanız o ilçede, o mahallede adres kaydınızı yapabilirsiniz kazanılmış hakkınız olduğundan, yani ikamet izniniz daha önce alındığından ve devam edebilirsiniz. Ama mahalle kapandıktan sonra artık oradan turistik oturum, taşınmaz oturum başvurusu da adres kaydı yapamazsınız. Bunun istisnası eğer eşiniz aile ikamet almışsanız, yani Türk vatandaşı eşinizle yaşıyorsanız kapalı adres olsa bile adres kaydı yapabilirsiniz. Aile ikamet olduğundan, Türk eşiniz bulunduğundan dolayı. Ya da öğrenciyseniz öğrenci ikamet kapalı mahallelerden bağımsız olarak başvurulabildiğinden yine kapalı mahallede adres kaydı yapabilirsiniz. Bunun iki istisnası budur. Üçüncü istisnası da kazanılmış haktır. Yani o mahalle kapanmadan önce oradan oturum almışsanız, çalışma izni almışsanız adres kaydı yapabilirsiniz ve orayı kullanmaya devam edebilirsiniz değerli izleyenler. Bu kazanılmış hak hukukta, hukuktaki ilkesi kazanılmış hak prensibidir. Bu husus bu şekildedir. Yoksa kapalı mahallelerden taşınmazdır, turistiktir, e, Türkçe dil kursudur, çalışma iznidir. E, kapanmışsa çoktan, yani oraları tercih etmeyin, kiralama yapmayın, adres kaydı yapamazsınız çünkü. Bu hususa dikkat edin. Bunu lütfen e, ilgili kişilerle paylaşın ki e, bilgi yayılsın. Bizi TikTok'tan, Instagram'dan, YouTube'dan takip edebilirsiniz. Telefon ve maille ulaşabilirsiniz. Çok sağ olun bizi izlediğiniz için. Sağ olun, var olun.